eTwinning nedir? Avrupa'daki okullar için bir ağdır. eTwinning Avrupa Komisyonu, e-öğrenme programının başlıca faaliyetidir. eTwinning Avrupa Komisyonu, 2007-2013 Hayat Boyu Öğrenme Programı'nın bir parçasıdır. Nasıl tasarlandı? eTwinning öğretmenleri destekliyor. eTwinning, Avrupa'daki binlerce okul aktörlerinin ortak aklıyla oluşturulan gerçekten tabandan tavana bir girişimdir. Amaçları: eğitimde bilişim teknolojilerinin kolay kullanımını yaygınlaştırmak, müfredatın bütün alanlarında bilişim teknolojilerini yaygınlaştırmak, işbirliğini kolaylaştırmaktır. eTwinning'in kalbi portaldır. eTwinning, ana platformu destekleyen eTwinning masaüstüyle büyük bir çevrimiçi topluluk örneğidir. Öğrenciler Köşesi. Avrupa sanal sınıflarının oluşturulması,
Hello, my name is Cansu.
Hello, my name is Ahmet.
Hello, my name is Mutlucan.
Hello, my name is Nazlıcan.
Hello, my name is Şeyda.
10 days later. No water, no germination. No water, no germination.
10 days later. No air, no germination.
10 days later. No temperature, no germination.
10 days later. No soil, yes cotton, yes germination.
10 years later. No light, yes germination.
Ortaklık alanının pedagojik kullanımı için öğrenme etkinliği. eTwinning sanal sınıflarıyla öğrenme eğlencelidir. eTwinning, öğrencilerin hayallerini zorlayacak yeni yöntemler arayan öğretmenleri desteklemeye devam ediyor.
Üşümeye başladım galiba.
Çok kültürlü Avrupa modeli toplum anlayışını yaygınlaştırır. eTwinning ödüller yoluyla takdir etmeye devam ediyor.